Merhaba, ben Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Adım Alparslan Dereli. Özyeğin Üniversitesi'ne 2012 yılında tam burslu olarak giriş yaptım. Özyeğin Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'ne başlamamla beraber okulumuzda güncel sohbetlerin düzenli, aktif bir şekilde gerçekleştirildiğini fark ettim. Ayrıca uluslararası sempozyumlarda fakültemizin de aktif bir şekilde yer aldığını fark ettim. Hatta bunlardan birinde Türk-Alman Anayasa Hukuku, Karşılaştırmalı Anayasa Hukuku Sempozyumunda da görev alma şansım oldu. Kendi okulumuzda toplantı ve gösteri yürüyüş özgürlüğü konusunu ele aldık. Almanya'da Ruhr Üniversitesi'ne gittiğimizde de cemevlerinin ibadethane olarak tanınması konusunda akademik bir sunum yapma şansım oldu. Fakültemizde bu sene düzenli bir şekilde kurgusal mahkeme etkinlikleri gerçekleştirildi. Bu kurgusal mahkemeler içerisinde Ceza Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde görev alma imkanlarım oldu. Arkadaşlarımın desteğiyle beraber Türk Tarih Kültür Topluluğu'nu kurmaya karar verdim. Etkinliklerimiz arasında tarihimizde tartışmalı konulardan biri olan Ermeni meselesini ele almaya çalıştık. Alevilik konusunu, Türk kültürünün bir parçası olduğunu dile getirmeye çalıştık. Aynı zamanda yardım kampanyaları da düzenleme imkanımız oldu. Ayrıca Türk tarihini anlatan, aynı zamanda Türkiye'de güncel problemleri ele alan film ve belgesel gösterimleri yaptık. Ama tüm bunların yanında Türk Tarih Kültür Topluluğu'na gelirseniz, Türk kültürü, Türk tarihi anlamında sizlerle beraber çok kaliteli sosyal etkinliklere imza atabiliriz.